Herkese merhabalar. Bugün bu videomuzda sizlere Philips Marathon serisi elektrikli süpürgeleri eski tip tekerleğini yeni tip tekerlekleri nasıl değiştireceğiz ondan bahsedeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Philips Marathon serisinin eski tip tekerleklerinde şu şekilde tırnaklı bir yapı var. Bu tırnaklar da şu şekilde yuvaya oturduğunda bunun montesi bu şekilde gerçekleşiyor. Fakat bu tırnaklar gerek motorun sıcaklığından veya e, aldığı darbelerden ötürü bir, e, kırılabiliyor. Bunların da bir veya iki tanesinin kırılması bu tekerleği komple kullanılmaz hale getiriyor. E, yeni tip tekerleklerde ise bunlara göre daha komplike bir yapı var. Fakat e, bu yapı bu tekerleğin daha uzun süre kullanılmasına yol açıyor. Yani kolay kolay hasar almıyor. Şimdi bu üç parçadan oluşuyor. E, yani size gelen bu şekilde olacak muhtemelen. E, alttaki beyaz plastik parça, üstteki aktarma demiri ve bir demir mil. Şimdi bu demir mili öncelikle tornavidayla yerinden çıkartıyoruz. Daha sonrasında bu iki parça da yerinden ayrılıyor. Ardından önce bu beyaz plastik parçayı şu şekilde geniş kısmı içeride kalacak şekilde yerine oturtuyoruz. Daha sonrasında demir mili buraya taktıktan sonra şuradaki yuvaya tekerleği geçiriyoruz. Bunlardan sonra şuradaki mili yerine yine tornavida yardımıyla oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde yeni tip tekerleği eski tip tekerleğin yuvasına monte ettik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.